D-Live chatini buraya veriyor. D-Live'da kimse izlemiyor oğlum şu anda Enes. D-Live ölü şu an.
Bir gel bak <laughs> sen ne yapmış?
Ne yapmış?
<laughs> Çocuğa bak, ananı sikeyim.
Seni derken her şeye, kuru her şeye.
<laughs> Bu ne oğlum?
Siz ne yapıyordunuz ya? O böyle yapınca.
Bu ne oğlum? O çikolata mı gerçekten?
Kapat bir de video çekin. Kapat. Kapat.
O çikolata mı lan? Ananı avradını. Oğlum çok kötü.
Eltim grupta paylaşıyorlar.
Bak.
Vay diyor, el nasıl yıkanır diyor.
En yüksek yedi yüz yirmide.
Bilmem ne diyor. Vay kız dedim, daha öğrenemedin mi dedim. El nasıl Bak dedim, ben şuna dedim bir video atayım da dedim görsün dedim eller nasıl yuluyor dedim.
<laughs> Altınlara gösteriyor bak.
Şöyle her yerini yıkayacak.
Evet, bayağı çikolata çocuğu yemiş abi. Çocuk çikolatayı yememiş yani, doğru.
He, bak kızım eller böyle yıkanır. Eltime, görümceme, herkes öğrenir.
Tamam geç geç, tamam altınlarını gösteriyor. Bu ne lan? Bu nasıl öyle oğlum? <laughs> Bunu oynamam lazım. Günaydın Arzucuğum. Oğlum çok iyiymiş lan, bunu oynamak lazım. Ananı sikeyim. <laughs> Çok iyi lan. Ananı. Oğlum ta benim canım yandı lan. Adam bir de hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Abi Doğan Oğuz TikTok videolarını izleyip tepki verir misin? Bakalım Abdullah'ım. Ya oğlum, bunu herkes yapıyor amına koyayım. Bu yeni bir şey değil artık. Ne yapacağım? Kepçeyle. Vur, dokun şöyle hafif. Dokun. İttir. Hadi lan. Ah. <laughs> Bu ne lan? Herif yüzünün yarısını yedi lan. Herif yüzünün yarısını yedi oğlum. Abi <laughs> ananı sikeyim, herif ikiye katlıyor suratı. Dur bakalım gençler. Evet Ahricim, bu parayla başka şeyler yapacaktım ama neyse içimden geldi demiş. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler desteğin için, sağ olasın. Bak lan, <laughs> lan oğlum çocuğa yapmayın lan, yazık lan. Çok sağ ol Ahricim, çok sağ ol kardeşim desteğin için.
Beni bakın lan, cavurun ilikle.
Gördün.
Kaç gündür yırtınıp duruyorum burada, dışarı çıkman, evde kalın virüs var diye. Bok
Bağış rekoru ne? Bağış rekoru yüz otuz olması lazım ya Ahri, yüz otuz galiba.
görmüş sinek gibi atlayıp duruyorsunuz dışarılara. Virüs var, korona kapacaksınız.
Yani tek seferde yüz otuz.
Başınıza iş açacaksınız.
Jandarmalar dışarıda görürse götünüzü kesecek bak benden demesi.
Götünüzü kesecek. <laughs> İ- İmamdan da.
Muhtarlık olarak köyümüze iki yüz kilo kolonya aldık. Elinizi yüzünüzü